Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık bir hamburger ekmeği hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için küçük bir karıştırma kabına bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık sütü dökelim. Bir kaşık yardımıyla biraz karıştırıp 5 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Ayrı bir karıştırma kabına 3 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta ve 1 yumurtanın sarısı, yumurtanın beyazını pişerken üzerine sürmek için ayıralım. Ve hazırladığımız maya karışımını döküp bir kaşık yardımıyla biraz toparlanıncaya kadar karıştıralım. Sonra yanımıza biraz un alıp azar azar ekleyerek çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Sonra üzerine 50 gram oda ısısında erimiş tereyağını da döküp iyicene yoğuralım. Hamburger ekmeğini ne kadar güzel yoğurursanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Ben yaklaşık 10 dakika boyunca yoğurdum. Sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamur çok yumuşak olduğu için çok kısa sürede mayalanacaktır. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayalım, İçerisindeki havanın çıkması için. Ve sonra elimizle biraz şekil verelim, üstünün pürüzsüz olması için. Bir tepsinin içerisine yağlı kağıt yerleştirelim. Hamuru üzerine bütün olarak koyalım ve 24 santimlik kelepçeli kalıbın üst tarafını üzerine yerleştirelim. Şeklinin düzgün olması için. Ve üzerine bir bez örtüp yaklaşık 1,5 saat tepsi mayası yaptıralım. Tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine yumurta beyazı sürüp biraz susam ilave edelim ve 180 derece fırında üzeri iyicene kızarana kadar pişirelim. Fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez örtüp yaklaşık 15 dakika soğumaya bırakalım. Sonra kenarlarını bir bıçakla açtırıp kelepçeli kalıbı çıkartalım ve 3 eşit parçaya bölelim.
İçerisine bu şekilde isteğe bağlı olarak köfte ve sebzelerden yerleştirip servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.